Tebrik ediyorum. Ona da desteklerim her zaman olacak. Her zaman Sakarya'nın arkasındayım. Ne zaman olur derseniz sizdeyim. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Evet sevgili Sakaryalı dostlar, hemşeriler, abilerim, kardeşlerim. Öncelikle başkanlık seçiminin bu kadar güzel olması ve şehrimizin birleşmiş olması çok güzel. Merak etmeyin, Sakaryaspor için ne gerekiyorsa Cevat Başkanımın da emrinde beraber her şeyi yapacağız. Şampiyon olacağız. Siz duanızı eksik etmeyin. Güzelleşecek, merak etmeyin, yanınızdayız.
Evet. Burada bitmedi. Yani sizi her zaman Sakaryaspor'un yanında görmek istiyoruz. Çünkü siz, siz e, bu sıkıntı yok. Gelin burada e, maçımıza gelin. Misafirimiz olun. Evet. E, seçimin kazananı yok. İnşallah Sakarya'mız kazanır. Sakarya'mızın e, e, inşallah bu sene. Bu sene. Artık bu sene, bu sene, bu sene, bu sene inşallah ne gerekiyorsa yapacağız. Hepiniz de göreceksiniz bunu. Hepiniz, hepiniz göreceksiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, kısa bir aranın ardından yeniden Sakaryaspor Kulüp Başkanlığı'na geldiniz. Çok farklı bir seçim oldu. Genelde alışılmışın dışında bir seçim oldu. Ee, yüz elli sekiz oyla başkan seçildiniz. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Yani öncelikle mutluyum. Yani Sakaryaspor tekrar böyle bir camianın, böyle bir güzide kulübün, böyle bir markanın başkanı oldum. Mutluyum. İnşallah e, başarılarla e, dolu bir sezon geçiririz. Yani söyleyecek de pek fazla bir şey bulamıyorum ama e, <laughs> yani mutluyum yani.
üç sezondur playoff'tan dönen bir Sakaryaspor var.
Evet.
Bu sene neyi vaat ediyorsunuz taraftarlara?
Evet.
Ne değişecek?
Vallahi bu sene artık vaat edecek bir şeyimiz yok. Bu sene ya çıkacağız ya öleceğiz. Başka çaresiz yok. Bu kadar. Çıkacağız yani, artık bunun geri dönüşü yok. Ona göre bir takım yapacağız. İnşallah herkesin izlediği, herkesin beğendiği statlar inşallah pandemi süreci, süreci geçer. Statlarımızın dolu olduğu maçlar yapacağız.
Mevcut kadroyla alakalı çalışmalara başladınız herhalde.
Tabii şimdi artık e, bu dakikadan itibaren ben e, seçime girerken de söylemiştim. Sakaryaspor beşten sonra beşi bir geçe on on beş milyon lira para lazım. Ve bunu bulacağız. İnşallah iyi bir kadro kuracağız. Şimdi pazartesi günü arkadaşlarımızla çalışmaya başlayacağız. İlk toplantımızı yapacağız. Ondan sonra da görev dağılımını yaptıktan sonra vergi dairesi, S S K, futbolcu borçları. Tabii ilk hedefimiz inşallah ayın yirmisinde kulüp lisansı son. Onu halletmemiz lazım. En önemli bizim için o. Çünkü geçen sene biliyorsunuz bir, bir talihsizlik yaşandı. Onu halledip en azından e, kulüp lisansını almak istiyoruz. Ve eksi üç puan gibi bir korkulu rüyadan kurtulmak istiyoruz.
Teknik heyet konusunda bir çalışmanız var mı? Şu ana kadar bir görüşmeniz olmuş mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, görüştüklerimiz var. Ama inşallah yarın ilerlerken, ilerleyen günlerde söyleyeceğiz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.